Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Hızlı çekirge ile yani Hasan'la video yapacağız. Bu Hacı Hasan'la sanırım yanlış hatırlamıyorsam ikinci videomuz olacak. Hemen ben de başladım yazacağım. Başladım. Yazdım. Ne yapacağız arkadaşlar? Yine çift hesaplaşma oynayacağız. Arkadaşlar bir hemen bekle yazıyorum. Arkadaşlar ben de size hemen bir duyuru yapacağım. Çünkü Hacı Hasan benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Arkadaşlar Hacı Hasan Hızlı Çekirge kanalını bıraktı. Ya arkadaşlar kanalı çocuğun hiç büyümüyor. Ya aşırı çok uğraşıyor. Ya arkadaşlar çocuk yani ne yaptı? İki tane şarkı çıkardı. Arkadaşlar iki tane şarkı yani, ama şarkılar da çok güzel oldu ama emeğinin karşılığını alamadı. Arkadaşlar ben beni çocukla zannetti videom bile 400 görüntüleme alırken onun yaptığı video 70 görüntüleme aldı. Arkadaşlar Hacı Hasan'a lütfen destek olun. Gidin ona da abone olun lütfen. Çünkü hiç emeğinin karşılığını alamıyor. Zaten daha yeni telif yemiş. Hatta hemen göstereyim. Alın arkadaşlar. Bu video diyor ki bu video başka YouTube videosunun kopyası diyor. Sunucuyla ilgili bir şey oldu. 404 error yani. Arkadaşlar hem ne yapın? Bakın şu kanala abone olun. Bu kanal sonra bu kanala abone olun. Hacı Hasan ikisini de kullanacak sanırım. Benim videolarına like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü çok uğraşıyor yani. Benim arkadaşım diye demiyorum. Benim arkadaşım diye diyorum aslında da. Yani çok uğraşıyor arkadaşlar. Lütfen kanala abone olun. Başlayalım. Yani çocuk çok uğraşıyor. Hemen hazır verelim. Dediğimi unutmayın arkadaşlar. Gidin abone olun yani. Çocuk ya çok uğraşıyor Hacı Hasan. Bana çocuk çocuk deyip duruyor. Hacı Hasan çok uğraşıyor yani. Çok sevdiğim bir arkadaşım yani. Bir saniyenizi arayıp bir abone olursanız sevinirsin. Sevinirim. Bana da abone olun. Hacı Hasan'a da abone olun. Zorunlu değil. Zorunlu değil tabi de yani ya bizi mutlu etmek istiyorsanız kanalımıza abone olun. Daha yeni konuştuk zaten. Daha yeni dediğim gibi telif yemiş şeyi videosu.
Güzel arkadaşım yani. Seviyorum onu. Bu arada konuşurken de şeye kaldık da of, internet çekmiyor. Arkadaşlar çok üzücü bir haber ama internet çekmiyor. Hah, geldi. İnternet şu anda yeneceğiz gibi duruyor ama Jack'i birazcık işi karıştıracak. İşte bu. Adamsınız Hacı Hasan. Bence o şu enerji içeceğini almaya gidecek. Aa, enerji içeceği şuradaymış. Dur alayım ben. Arkadaşlar bu arada hem kasıyor olabilir hem de internet sıkıntısı var. O yüzden kusura bakmayın. Yani benim suçum değil. Gel gel. Gel çocuğum benim. Gel gel. Gel lan gel. Lan oğlum ben seninle uğraşacağım. Gelsene. Hep delirtti beni ya. Hacı Hasan ya. Adamsın. Allah'ım delireceğim ya. Hacı Hasan. Uf. Var ya. Hacı Hasan mükemmel oynadı. Ve 19 rütbe oluyor. Hadi bakayım. Hemen çıkalım. Artı 9 kupamız gelsin. Hemen şöyle bir helal. Allah seni yanlış yazdım. Helal. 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 Helal yazdın ya. Helal yani. Aynen. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi bu 19 rütbe oldu. Ben bunu 20 rütbe yapacağım. İnşallah Nani'yi de çıkartırım ya. Çıkartacağım merak etme. Nani'yi de. Hemen girsin bakalım. Gir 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 gir. Evet hemen. Hacı Hasan bu arada video izliyorsan çok teşekkür ederim. Benim kanalımı tanıtmış. Çok teşekkür ederim. Yani arkadaşlar dediğim gibi ya sadece yani başka bir şey yapmanıza gerek yok. Abone ola dokunacaksınız. Ya başka bir şey yok yani. Bizi mutlu etmek istiyorsanız tabi. Hemen öldürelim şunları. Ha oğlum bunlar bizi öldürecek. Hacı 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 hacı. Aa hayır.
Oğlum. Oyun çuvalını öldürmek kolay mı lan? Diyormuşum ölüyormuşum birden. Ne kadar. Lan oğlum. Manyak oyuncuyu ve Hacı Hasan'ı öldürmek kolay mı? Ya? Bir kere ölür oğlum. Bir kere bir ölür, bir ölür bin delirir. Ya var ya benden iyi oynuyor. Helal olsun ya. Helal olsun hacı. Al şunu. Al şunu git al şunu git al al al. Sen al sen al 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 şunu. Of ya keşke konuşabilsek. Bekle. Hayır hayır. Ah be. Ya kasıyor ya. Kasması. Neyse şimdi kasmayı bahane etmeyeceğim. Hemen çıkalım. Hacı Hasan da herhalde o 20 rütbe yapacak. Bir dakika, sezon yenilenmesine kaç gün var? Bir hafta var. Yo, 8. Hemen hazır yazalım. Tabi açılırsa. Hacı Hasan bir yere mi gitti acaba? Hı, tamam geldi. Arkadaşlar ben şu 20 rütbe yapacağım. Şey alacağım, açacağım. Ya yarın sanırım yarın şey açacağım. Ya kutu açacağım. Eğer unutmazsam onun da videosunu açacağım. Eğer altı yazarsa tabi. Büyük ihtimal yazmayacak ama. Ah, ne oldu ya? O niye oynamadı? Hemen git. Allah Allah Allah. Allah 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 ekber Allah ekber. Allah seni. Gelsin. Aa gitti. Ya Hacı Hasan bak böyle şeyler yapma bak. Ya hayır.
Konuşmuyorum. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Explosion. Savaşçı seçiyor. Ben de savaşçı seçeyim ya. Bu aldı. Şimdi ben ne alsam? Ya arkadaşlar, şunların hep çıksa ya. Ya hele şu Leon, Gale, Crow, Spike istemiyor. Tamam, ne alayım? İyi alayım. Skaba. Arkadaşlar, bu arada Hacı Hasan bir çekip benim haberim yok. Sene. Oyun çuvalını öldürmek kolay değil koçum. Allah seni. Lan oğlum ölüyor. Öyle artık. Oha, ne oldu öyle? Şuş. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.